Asıl videoya başlamadan önce, yani endeks yorumunu yapmadan önce şehitlerimize rahmet diliyorum ben. beş askerimiz maalesef şehit olmuş. sekiz askerimiz de ağır yaralanmış. Ee, şu an saate bakarsınız yirmi bir elli iki civarında. Üzülerek bu haberi gördüğümde paylaşmak istedim sizlerle. Evet, şimdi videoya geçersek eğer yüz otuz sekiz aboneye ulaşmışız on altı videoda. Her video böyle başlamak istiyorum ayrıca. Teşekkür ediyorum yani sizlere. Büyük bir yoğun ilgi var. Beni de motive etmiş oluyor. Yani videoyu beğenerek, abone olarak, paylaşarak kanalı bana destek olabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederiz. Şimdi endeksin yorumuna geçersek eğer, endeksin yorumunu yapmadan önce şöyle bir haberimiz var. A B D ve İngiliz uçakları biliyorsunuz ki gece saat üç civarında Yemen'i bombalamaya başladı ve Husilerden de hayatını kaybeden insanlar olmuş. Burada şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. A B D ve İngiliz uçaklarının Yemen'i bombalamasının belki borsamızda kötü bir etkisi olabilirdi diye düşünüyorum. Cuma günü özellikle. Çünkü şu tarihe bakarsanız eğer on iki Ocak iki bin yirmi dört on üç on dört civarında yayınlanmış ki gece yarısı aslında bombalamaya başlamıştı A B D ve İngiliz uçakları. Ama bugün borsamıza bastığımız zaman düşen trendi kırdığını ve test ettiğini görüyoruz. dört saatlikte özellikle. Ben mesela biraz daha geç planlıyordum açıkçası düşen trendini bir kırmasını. E, baktığım zaman mesela şöyle bir grafik çizmiştim. yirmi altı Ocak civarında ben planlıyordum. Lakin e, bugün baktığımız tarihte daha erken tarihlerde kırmış gibi gözüküyor. Tabii şuradan e, kapanışa yakın bir kar satışı gelmiş. E, şu an mesela sekiz bin e, seviyesini eğer kendine destek olarak belirleyip oradan sonrasında hareket edebilirse gayet güzel olabileceğini düşünüyorum ben. Yani şurada eğer çizmemiz gerekirse mesela şöyle şöyle hareketler yapabilir. Şu an dört saatlik grafikte sizlere gösteriyorum. Ondan sonrasında ise yukarı doğru gidecektir. Mesela bu seviyeleri belirli, belirlerken Fibonacci kullanabiliriz. Mesela düşen yerden ve dönüşün olduğu yere doğru bakarsak eğer düştüğü en tepe noktasından eğer bu seviyeye geçerse daha çok hangi zirvelere gidebilir diye sorarsak kendimize mesela şurayı olası olarak belirleyebiliriz. Yani dokuz bin üç yüz elli endeks puanını seviye olarak belirleyebiliriz ilerleyen seviyelerde. Bakalım ama önce şurada destek oluşturması gerekiyor. Daha sonrasında ise yukarı yönlü hareket etmesi gerekiyor. Bugün de zaten aracı kurum dağılımları vesaire incelerseniz Bank of America'nın bayağı bir alımı olmuştu. O da bakalım ilerleyen süreçlerde nasıl bir etki yaratacak. Geçenlerde zaten biliyorsunuzdur Bank of America'nın analisti bazı hisseler için al tavsiyesi vermişti mesela.
Bu da böyle bir video olsun istedim. Endeks konusunda bilgilendirme amaçlı bir video çekeyim dedim. İlerleyen zamanlarda eminim ki zaten borsamız yükselecektir. Çünkü enflasyon farkını göz önünde bulundurursanız şu an mesela bu seviyeler aslında eski geldiği seviyelerle aynı ve enflasyonu da koyarsak buraya aslında aynı yerlere gelmesi için daha yüksek seviyelerde olması lazım. Yani bu da demek oluyor ki borsamız ucuz seviyelerde. Özellikle doların da yavaş yavaş artışını da hesaba katarsak borsamız daha da ucuz seviyelerde. Güzel şirketlere yatırım yapıp sabırlı bir şekilde beklersek eğer güzel kazançlar elde edebiliriz deyip videoyu sonlandırıyorum. Tekrardan videoları beğenmeyi, abone olmayı ve kanalımı sizden paylaşmanızı istiyorum. Çünkü hala küçük bir kanal. Beraber büyüteceğimize eminim. Hoşça kalın diyorum. Esenle kalın diyorum. Görüşürüz.